Ama bu şey
Buğlem, top havuzunda bir şeyler var. Baksana neler var. Bul bakalım, bir şeyler sakladım ben oraya.
burada kuyruk var, kuyruk.
Oo, bak bakalım, bir şeyler sakladım ben oraya. Hoppala.
Nerede?
Bir şeyler var orada. Hepsini bul bakalım. Neredeymiş bu acaba? Buldun mu? Oley. Tamam, onu bana ver. Onu bana ver. İki tane buldum. Aferin kızıma.
Hayır.
Ver. Var orada bir iki tane daha var. Bir iki tane daha bir şey sakladım. Bul bakayım.
Evet.
Nerede acaba bu ya? Acaba nerede bu ya?
Aa, baba buldum.
Buldun mu? Aferin sana. Bir tane daha olması lazım.
Anne nerede?
Anne yok şu an. Bir tane daha bir şey olması lazım. Nerede bu acaba?
Şu.
Nerede bu? Nerede bu?
Nerede?
Nerede bu ya? Nereye gitti şimdi bu lan bu?
Bir tane
Bir tane daha mı buldun?
anne buldum.
Aferin kızıma benim. Aferin sana.
Kendi top kaçtı.
Ha, top dışarı çıktı. Buğlem, bir şey daha var orada. Çok büyük bir şey ama çok sevineceksin.
Burada kuyruk var.
Çok çok sevineceğim bir şey daha var. Bak ne var orada. Bulabileceğim mi bakalım?
Şey çok var.
Nerede bu? Çok sevineceğim bir şey var içinde. Bulamadın mı?
Aa, kırmızı.
O değil, başka bir tane daha var. Çok çok güzel bir şey var içinde. Sürpriz böyle.
Bunu.
Sürpriz bir şey var. Nerede acaba? Oley! Sürpriz yumurta.
Bilmiyorum adam.
Ver. Tamam, bunu açacağız kızım. O zaman şimdi seninle yarışma yapacağız. Buğlem. Seninle bir yarışma yapmamız lazım. Buldun ama bunu kazanman için bir yarışma yapmamız lazım.
Aa, bir tane.
Buğlem. Bunu sürpriz yumurtayı kazanman için yarışma yapmamız lazım.
Yarışma yapacağız. Ne yapalım? Basket atalım. Bak, basket potasından 3 tane atarsan bu sürpriz yumurta senin. Tamam mı? Hadi bakalım.
Hadi
Hadi. At bakalım. Uzaktan atman lazım. At, basket olsun. Bir daha dene. Olmadı. Bir daha dene. Bir daha dene. Aferin kızıma. Bir. İki tane daha atman lazım. Hayır. İki tane de attıktan sonra bu sürpriz yumurta senin.
Açayım.
İki tane daha. Bir tane daha at. Olmadı. Bir daha. Bir daha atman lazım. Başka mı top deneyeceksin? Tamam. Aferin, iki oldu. Şimdi üçüncü atman lazım. Bir tane daha var. Bir tane daha attın mı sürpriz yumurta senin. Oley! Alkış! Buğlem attı. Aferin kızıma.
Evet, Buğlem.
Evet, şimdi Buğlem'in kazandığı sürpriz yumurtayı veriyoruz.
İki oyuncak var.
İçinde ne var acaba?
Hadi açalım.
İki oyuncak.
İki tane oyuncak var. Bakacağız.
Abi iki oyuncak var.
Bakıyoruz.
Evet, hadi bakalım.
Tamam şöyle.
Evet.
Evet, onları çıkart. Evet. Tut şimdi onları.
Açamadı. Açamadı abisi.
Evet, şimdi. Tamam, bak tut onu.
Bir.
Dur. Böylece tut.
İki. İki.
Buğlem hediyesini açıyor.
Açamadım.
Ne var içinde acaba? Ne çıkacak? Merak ediyoruz.
Ben koku çok seviyorum.
Çok merak ediyoruz değil mi kızım? İçinden ne çıkacak acaba? Aferin, açıldı.
O çikolatası bu.
Oley. Orada ne var?
Aa, ne çıktı bakalım?
Ne çıktı? Oyuncak. Ne oyuncak? Araba çıktı. Oley.
Oyuncak insan çıktı.
Oyuncak insan mı? Arabadan mı o? Nasıl bir şey o? Göster bize Kaan.
Bakalım.
Ben bakayım.
Bir şeymiş bu.
Oraya bak.
Bize göster Buğlem.
Ha, bu şey, bakın arkadaşlar. Hani alışveriş merkezlerinde kullanılan arabalardan bu.
Öyle mi?
Evet.
Ben bak.
Çok güzelmiş ya.
Abi.
Bakalım şuna.
Diyoruz ve sürüyoruz hatta bakın.
Arkadaş bunu buldum arkadaş.
Sürpriz yumurtadan çıkana bakar mısınız?
Burada da fotoğrafı var.
Çok güzel.
Ben yapayım.
Evet. Şimdi hemen.
Harika.
Aa, içinden de çikolata mı çıktı? Hadi
Ne onunla, etiketi mi?
Evet, Buğlem etiketini de yapıyoruz. Evet Buğlem. Al bakalım çikolatanı.
Ay çok
Ha, alalım. Şuraya koyalım.
Çok ağırdı.
Evet.
Olmadı ama sonra bunu koymadım.
Tamam, onu koyma.
Takamadın mı Buğlem?
Hadi bakalım. Şimdi oyuncağını aç bakalım Buğlem. Şimdi çikolata açacağım.
Aferin sana.
Oyuncağımız.
Ya.
Evet Buğlem hadi.
Yeah.
Gayret. Evet Buğlem.
O da ne? O ne çıkacak oradan şimdi? Buğlem. Buğlem. Ne var orada? Çoka var.
Tamam evet.
Çoka.
Açtı. Al bakalım kutusunu.
Oo, çok güzel.
Al burada baba.
Al bakalım kutusunu.
Neymiş?
Şaka şaka şaka.
Çoka.
Al bakalım.
Sen de
Tamam ben mi yiyeyim?
ben böyle yemiyorum.
O zaman
Sonra ben
Buğlem, çikolatamızı yemek için ne yapalım?
sana
Veda edelim mi, çikolatamızı yiyelim?
dur. Hayır.
Evet.
Hadi arkadaşlar bay bay de.
Bay bay arkadaşlar.
Buğlem. El salla.
Hayır.
Bak arkadaşlar bay bay de böyle.
Hayır mı?
Buğlem.
Buğlem.
Bye bye.
Görüşürüz.